Dostlar merhaba. Bir soru bir teknik köşemize hoş geldiniz. Ünsüz düşmesi ile ilgili güzel bir soru çözeceğiz. Çok önemli detaylar var. Detaylara hükmet, fark yarat diyoruz. O detayları da öğrenmiş olacağız. Önce ünsüz düşmesini bir hatırlayalım dostlar. Genellikle iki şekilde oluyordu. Bunlardan bir tanesi sonunda K olan kelimeler, örneğin küçük kelimesini ele alalım. Küçültme eki aldıkları zaman sonlarındaki K sesi düşüyordu. Küçücük. Ya da yine sonunda K olan kelimeler, örneğin alçak kelimesini ele alalım. İsimden fiil yapan L ekini aldıklarında sondaki K sesi yine düşüyordu. Alçalmak. Bir de bazı birleşik kelimelerde üst, teğmen, üst teğmen, ast, teğmen, as teğmen gibi üçüncü bir çeşit ünsüz düşmesi olarak da genellikle kitaplarda bu verilir. Ben de genellikle bunu anlatırım. Ama bunun dışında böyle abidik gubidik değişik kelimelerde ünsüz düşmeleri de var. Şimdi biz o, bu soruyla o abidik gubidik durumları da bir görmüş olacağız. Haydi, haydi bakalım. Hangisinde ünsüz düşmesine örnek yoktur? Şimdi büyüyecek bir binaya yaklaştık hepimiz. Büyüyecek kelimesinde ünsüz düşmesi var mı? E hocam bu büyümek fiiline, büyümek fiiline cek eki gelmiş olamaz mı? Olamaz. Niye? Çünkü bu cek eki değerli dostlarım küçültme ekidir. Ve şunu unutmayın, küçültme ekleri isimlere gelir. Haliyle bu kelime büyümek fiili değildir. Büyük ismidir. Büyük ismine küçültme eki gelmiş. Büyükcek, büyücek, burada bir ünsüz düşmesi olmuş. Bu kaldırımlarda kimseye gülücük atma sakın. Evet, burada iki acayip kelime var. Bakın kıymetli dostlarım. Kaldırımlarda kelimesinin kökü kalkmaktır. Kalkmak. Kalkmaktan kalktırmak, kaldırmak olmuş sonra. Şurada bir K sesi düşmüş. Gülücük sözcüğüne de çok dikkat, çok dikkat. Bunu görenler genellikle hemen ünlü türemesi diye bir sazanlık yapabiliyor. Şimdi çok dikkat. Gülücük kelimesi biraz önce söylemiştim. Şurada bir küçültme eki var. Küçültme eki isimlere mi gelir, fiillere mi gelir? Şimdi gülmek fiiline biz küçültme ekini getirebilir miyiz Allah aşkına? Getiremeyiz değil mi? Bak burada ne oldu? Gülmek fiili isim fiil eki olan ış iş ekini aldı. İşteşlik olan değil. Yani gülmekten gülüşmek değil. Fiilden isim yapan hani şu mayışmak diye adlandırdığımız ış eki var ya, onun gülüşü deriz mesela. Ha, isim fiil eki olan ış iş ekini aldı. Sonra üzerine küçültme ekini aldı. Küçültme ekini alınca işte şuradaki ş ünsüzü düştü. Dolayısıyla şu kaldırım sözcüğüne gülücük, öpücük, bu gülücük ve öpücük, bu iki kelimeye dikkat, bunlarda ünsüz düşmesi vardır. Evet, devam.
Onunla adaş olduğumu ben de biliyorum. Evet, yine acayip bir kelime. Adaş kelimesi. Nereden geliyor dostlarım bu kelime? At kelimesi şu daş, meslektaş, arkadaş diyoruz ya. Daş ekini almış. At, daş, adaş. Burada da bir ünsüz düşmesi var. İstediğim evrakları ne zaman getireceksin? Bir bak bakalım. Evet, getireceksin sözcüğünün kökü nedir? Gelmektir. Gelmek fiiline oldurganlık eki getirilmiş, geltirmek. Geltirmek kelimesini biz ne diyoruz? Getirmek. Dolayısıyla şurada bir L sesi düşmüş dostlarım. Haliyle ünsüz düşmesi olmuştur. Aynı durum götürmek sözcüğü için de geçerlidir. Götürmek sözcüğünün kökü değildir elbette. Onun da kökü gitmektir. Gittirmek, götürmek şeklinde günümüze kadar gelmiş. Unutmayın. Gencecik bir adam bizden yardım istedi cümlesine baktığımızda burada herhangi bir yerde ünsüz türemesi, pardon ünsüz düşmesi yok. Genç, cik, şurada bir ünlü türemesi var sadece. Evet, bak bu ünlü türemesidir işte. Çünkü cik eki isimlere gelir. Genç zaten isim. Arada da bir ünlü türemesi olmuş. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktı. Evet sevgili dostlarım, bir soru çözdük. Bir sürü şey tekrar ettik. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Hoşça kalın.